Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımda daha önce sizlerle paylaştım. Renault Talisman 1.6 160 HP aracımdan sonra bir tane de evimize ikinci araç olarak elektrikli Renault Megane E-Tech aldık. Şimdi arabayla birlikte bana bir kablo, şarj kablosu verdiler ama onun dışında şarj etmek için şarj kablosu yeterli değil. Dışarıdaki istasyonlarda şarj etmek için şarj kablosu yeterli. Özellikle AC istasyonlarda şarj etmek için ama DC'lerde kendi kablosu üzerinde. Onun için ona şarj kablosu yok ama AC'lerde şarj kablosu gerekiyor. Evden şarj edebilmek için de ya duvar ünitesi lazım ya da böyle şarj aleti lazım. Bunu AliExpress'ten aldım. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine aldım. Arkadaşım Ufuk'a da buradan teşekkür ediyorum. Markası burada da gördüğünüz gibi taysla. Kendisi satın almış, denemiş, çalıştığını görmüş ve tavsiye etti. Onun tavsiyesi üzerine satın aldım ben de. 8-9 günde geldi. Şimdi açıp bakalım. Çıkaracak olursak kullanma kılavuzu yok diye düşünüyordum ama varmış. Kullanma kılavuzunu da koymuşlar. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde bir 220 giriş var. Topraklaması önemli. Emniyeti için, şarj emniyeti için bayağı kalın bir kablo var. Şu kablo güç girişi için. Bu tarafta şu gördüğünüz şey de şarj tarafı için. Bu arabaya takılacak kısmı yumuşak kauçuk bir malzemeden yapmışlar. AC şarja uygun. Alttaki L3 ve L2 pinleri dolu gözükmüyor. Diğerleri dolu. Ama içim rahat çünkü dediğim gibi arkadaşım Ufuk bunu kullandı. Memnun kaldı. Burada kablonun tipi, yani arabaya takılan kısmın kablonun tipini görebiliriz. 450 750 volt 3x2,5. Burada taysla Phantom yazıyor ve uyarı var. Uyarılarda elektrik şokuna maruz kalabilirsiniz veya yanmaya maruz kalabilirsiniz. Bundan kesinlikle haberiniz olsun diyor. Herhangi bir kabloda bir sıkıntı varsa bunu kullanmak kesinlikle yasaktır diyor. Sadece elektrikli cihazlar kullanmak için uygundur diyor. Kullanıldığı zaman topraklamanın çok iyi yapılmış olması gerekir diyor. Ekleme olarak buna kablo veya adaptör veya soket bağlamanız kesinlikle yasaktır diyor. Ve yağmurlu ortamda kullanmanız kesinlikle yasaktır diyor. Ve normal şarj modunda uyanacak şekilde bırakın diyor. 80'den 260 volt AC'ye kadar giriş, çıkış 16 amper ve AC olarak veriyor maksimum. 50 Hz ve 60 Hz'de çalışabiliyor. 50 Hz Avrupa'da ve Türkiye'de var. 60 Hz ise Amerika'da Genelde 115 volt kullanan ülkelerde var. O iki frekansta da çalışıyor. Eksi 25 dereceden artı 55 dereceye kadar kullanabilirsiniz ve IP66 koruma klasına sahip diyor. Renkler var. Renk kodları var. Ne kodu? Hata gördüğünüzde bu cihazda renk kodlarının ne anlama geldiğini söylemiş. Bunu bu cihazın arkasına yazmaları iyi olmuş. Eğer yeşilse standby'miş. Eğer yoksa blue kapalı, red off diyor. Standby'da sadece yeşil yanıyor. Bağlanıyor da yeşil yanıp sönüyor. Diğer renkler yanmıyor. Şarj esnasında yeşil yanıyor. Mavi yanıp sönüyor ve kırmızı kapalı demek. Şarj bittiğinde yeşil sönüyor. Mavi yanmaya devam ediyor. Kırmızı yine kapalı. Yüksek sıcaklık olduğunda kırmızı bir kere yanıyor, duruyor. 2 saniye için sonra tekrar yanıyor. Düşük voltajda mavi ve yeşil kapalı. 2 kez yanıyor ve 2 saniye duruyor. Yüksek voltajda 3 kez yanıyor. Kırmızı tabii ki. Bu saydıklarım kırmızı. 3 kez yanıyor, 2 saniye duruyor. Topraklama problemi varsa 4 kez yanıyor kırmızı. Daha sonra 2 saniye duruyor, tekrar yanıyor. Anlık olarak yüksek akım varsa 5 kez yanıyor, 2 saniye duruyor kırmızı. Eğer kalıcı olarak yüksek akım varsa 6 kez yanıyor, 2 saniye duruyor. Kaçak varsa 7 kez yanıyor, 2 saniye duruyor ve rölesinde bir sıkıntı varsa bu da E8 kodu, hata kodu anlamına geliyor. 8 kez yanıp 2 saniye duruyor, kırmızı uyarı ışığı. CP, CP'nin ne olduğunu açılımına bakmak lazım. 9 kez yanıyor, 2 saniye duruyor. Yani bu şekilde. Bu şekilde ürün ve kullanıcı kitapçığına bakalım. Kullanıcı kitapçığı ise kısa, basit anladığım kadarıyla ve İngilizce dilinde. Burada devam etmiş. Emergency Stop'ta kırmızı ışık 10 kez yanıyor, 2 saniye duruyor diyor. Düşük akım, küçük akım odan durduğu zaman 11 kez yanıp sönüyor. Şarj soketi yani şu aşırı ısındığı zaman ise 12 kez yanıp daha sonra duruyor. Flashing frequency during protection, koruma moduna geçtiğinde yarım saniye yanıp yarım saniye söner diyor. Daha sonra buradaki hata kodunu gösterecek sayıya ulaşır. Yani şurada saydıklarıma ulaşır diyor. 2 saniye durur, ondan sonra ara verdikten sonra devam eder diyor. Burada akım ayarlamanın nasıl yapıldığını göstermiş. Öncelikle arabaya takmadan önce şu fişi Prize takın. 3 saniye şuradaki butona, şu butona basılı tutun diyor. Böylece ikinci menüye geçebilirsiniz. Daha sonra 3 saniye basılı tutun diyor. Akımı seçtikten sonra akımı kilitlemek, seçimi doğrulamak için. Daha sonra cihaza şu bağlantı soketini takın diyor. Birer kez basarak 4 seviye güç ayarlaması yapılabiliyormuş. Bunlar 8 amper, 10 amper, 13 amper ve 16 amper olarak şu alt köşede gösteriliyor diyor. Seçilebilecek akımları burada gösteriyor. Öncelikle akımı seçin, daha sonra arabaya bağlayın diyor. Seçim yaptıktan sonra. Charge Reservation, rezerve şarj, yani önceden programlanmış şarjın nasıl başlatılacağını bahsetmiş burada. Öncelikle power on yapın, yani prize takın. Daha sonra 3 saniye menü tuşuna uzun basarak kullanmak istediğiniz, şurada görüldüğü gibi yapmak istediğiniz şarj dakikasını girin diyor. Daha sonra her bir şarj için bir kez dokunun ve seçtikten sonra da diyor ayarları kilitlemek için 3 saniye basılı tutun. Araca takın şarj soketini. Daha sonra araçta otomatik şarjın başlaması için bekleyin diyor. Araba şarj modunda olduğu zaman ancak bunu kullanabilirsiniz diyor. Araba da öyle şarj modunda olmalı ki başka türlü kullanmanıza izin vermez diyor. Arka sayfaya geldiğimizde ise teknik özellikleri yazılmış ve voltajla ilgili özellikler yazılmış. Akım ayarlama adımlarından bahsetmiş burada. Kontrol kutusunu 16 amperlik ulusal standartlara uygun prize takın diyor. Daha sonra şu cihaz kendi kendine test yapar. Daha sonra da standby konumuna geçer diyor. Şarj soketini daha sonra araca takılacak kısmı daha sonra takın diyor. Dokunmatik kısmına, yani şu kısma, dokunmatik kısmı şu. Şuna basarak şarj etmek istediğiniz akım değerini seçin. 2 saniye basılı tutarak kilitleyin değeri diyor. Seçtiğiniz ayarı kabul edecek. Daha sonra da yerine takın ve şarja başlayın diyor. Elektrik şokuna karşı kendinizi koruma altına alın ve emniyet tedbirlerini alın. Burada gösterge panelindeki 1N, 2N, 3N, 4, 5N. 1 o andaki sıcaklığı veriyor. 12.1 yazan yer sinyal voltajı ve şu da topraklamanın tamam olduğunu gösterir diyor. Şurada şarj değerlerini görüyorsunuz. 2'de 229 volt 16 amper 3.3 kW'la şarj ediyorsunuz diyor. 3'te seçilmiş olan 3 seviyesini görüyorsunuz. 4'te ne kadar süredir şarj ettiğini görüyorsunuz. Altta da ortalama saatteki şarj miktarını görüyorsunuz. 60 kW'lık Megane etech bataryasında 30 kW'ı 10 saatte doldurabilirsiniz anlamına geliyor bu. Eğer tamamını dolduracaksanız tabii ki. Burada birinci sayfa diyor ama biz direkt bunu çevirip 3'ten başlamışız.
Şimdi 2'yi anlattık. 1'e gelelim. Ters basmışlar biraz. Tersten gitmek lazımdı. Burada basit olarak ürünü tanıtmışlar ama bunu anlattım zaten. Bunu konuşmaya gerek yok. Kullanım şartlarını anlatmış burada. Eksi 30 ile artı 55 derece arasında çalışıyor. 3-%95 nem olduğunda çalıştırabiliyorsunuz. Ve saklama eksi 50 ile artı 85 derece arasında. 2000 metre altında kullanılması tavsiye ediliyor. Bu kutunun şunun ne korumaları var? Yüksek voltaj, düşük voltaj, aşırı akım, elektrik kaçağı, topraklamanın doğru olup olmadığını görme, topraklamanın bağlı olup olmadığını görme, 7'de yıldırım koruması, yüksek sıcaklık koruması ve güç ayarlaması 8 amper, 10 amper, 13 amper, 16 amper olarak 25 derecede kullanırsanız bunları ancak görebilirsiniz diyor. Evet, şimdi bunu fişe takalım. Bir ayarlamayı görelim. Evet, prize taktım. Sıcaklığı 22 derece. Tam 12 volt var. 220 volt tam alıyoruz. 220 volt biraz yüksek olsa iyi olur. Yani 222 volt. 16 amper. Yeşil standby'dı. Şimdi alt menülere giriyoruz. Time. Ground'u bakalım. Ground tamam mıymış? Evet, topraklamayı burada gördük. Fiş işareti de araba takılı değil anlamına geliyor anladığım kadarıyla. 219 volt, 220 volt değişiyor. 16 ampere ayarlı. Buna bastığımda power'ı seçtim. 10 ampere ayarlayabiliyoruz mesela. Bir daha basayım şöyle. Evet, bastıkça değişiyor. 8 amper, 10 amper, 13 amper, 16 amper. 16 ampere uzun basarak seçtim. Bıraktığımda 16 amper olarak gördüm. Yine bakalım ayarlara. Time'a girelim. 1, 2, 3, 4, yani zamanı 12 saate kadar ayarlayabiliyoruz. Evet, orada yazdığı şekilde. Bu ucu arabaya takıp deneyeceğiz. Arkasında da hata kodları vardı. Bu hata kodlarını almadan kullanmaya devam edeceğiz. Bu tanıtım videosuydu. Cihazın inşallah daha sonra kullanım videosu da yapacağım sizlere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.